Merhabalar, Ada TV ekranlarında yayınlarımız devam ediyor. Suriye'yi konuşuyoruz. Suriye'de yeni dönemi konuşuyoruz. Esad ülkeden kaçtı, Rusya'ya sığındı. Yıllar sonra Suriye'de yeni bir dönem başlıyor. O yeni dönem neler getirecek? Önümüzde nasıl bir süreç olacak? Bunları konuşuyoruz. Telefon attığımızda eski başbakanlarımızdan Sayın Ferdi Sabit Soyer var. Ferdi Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Cüneyt Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sayın Başkanım, şimdi herkesin bir fikri var Suriye'de olan bitenle ilişki. Kimilere göre Türkiye kazandı diyor. Uzun zamandır çünkü Suriye rejimiyle arası iyi değildi. Diğer taraftan İsrail kazandı diyenler var. Ama sonuçta bir kaybeden var, o da Esad. Şimdi yeni dönemde özellikle Trump'la birlikte tabii Suriye'de yeni bir yapılanma olacak. Türkiye'nin bazı çekinceleri var ve bir takım kırmızı çizgileri var. Siz yeni dönemi nasıl okuyorsunuz? Bölgede nasıl bir şekillenme olacak? Haritada ne gibi değişiklikler bekliyorsunuz? Ne görüyorsunuz Sayın Başkan?
Şimdi bir kere Cüneyt Bey, en tehlikeli söylem Orta Doğu'nun haritası yeniden çizilecek söylemidir. Eğer siz Türkiye'nin toprak bütünlüğünü, eğer siz Kıbrıs'ın toprak bütünlüğünü ve başka ülkelerin toprak bütünlüğünü savunuyorsanız, haritalar yeniden çizilecek söyleminden uzak durmanız gerekir. Ve bu çok tehlikeli bir söylemdir. Peki çizecek olan kimdir? Çizecek olan bu bölgede yaşayan ve büyük ölçüde etkin olan halklar mı? Yoksa bu bölgeyi karıştıran büyük devletler mi? Kim çizecek yani bu haritaları? Unutmayalım ki Orta Doğu'nun haritaları Birinci Dünya Savaşı sonrasında Osmanlı'nın yenilgisi çerçevesinde çizildi. Kimler tarafından? Bu emperyalist savaştan galip çıkanlar tarafından çizildi.
Bu çizme bir düzen getirdi Orta Doğu'ya. Sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu Arap halkları ve Müslüman ülkelerde bağımsızlık hareketleri gelişti. Emperyalizme karşı Arap milliyetçiliği temelinde işte pek çok ülkede Baas hareketi iş başına geldi. Ama bu Baas hareketi bir noktada milliyetçi, efendim laik olmuş olmasına rağmen aynı zamanda antidemokratiydi. Ve bu kısa sürede halkların başında bir başka diktatörlüğe dönüştü. Bu yüzden bu Baas hareketi sonuç itibariyle tek tek pek çok ülkelerde çöktü. Ama şimdi bu süreçte Orta Doğu'da haritalar yeniden çizilecek dediğiniz zaman bütün dünyaya yeni bir düzen getirmek isteyen bir kısım büyük devletlerin bu çerçevedeki kendi çizim mevzularını siz baştan kabullenmiş olursunuz ve bu sizin için de büyük bir risktir. Onun için ben bu söylemi duyduğum zaman tüylerim tiken tiken oluyor. Resmen. Hele ülkelerin toprak bütünlüğünü ve buna bağlı olarak da demokratik kurumsallaşmasını savunan insanlar olarak halklara bu çerçevede savaşıyla, halkları birbiriyle savaştırarak yeni haritalar, yeni devletçikler kurmak isteyen ve Orta Doğu'ya kendi çıkarları için bir başka şekil vermek isteyen büyük güçlerin yaklaşımlarına her zaman kuşkuyla yaklaştım ve şimdi de aynen bundan ötürü böyle bir yaklaşım içindeyim. Bu söylem tehlikeli bir söylemdir. Şimdi burada en fazla ilgimi çeken nokta şudur. 13 yıl direnen bu rejim denen ya da Esad denen yönetim ne oldu da bir haftada düştü? 13 yıllık direndi.
Soruyor. Yani gerçekten de Esad'ın bu kadar kolay düşmesi kolay anlaşılamadı. Neden bu kadar kolay düştü?
Şimdi burada bir başka faktör daha var. Biz günlerdir, haftalardır, aylardır Gazze'deki ve Lübnan'daki İsrail saldırganlığının yaşattığı vahşeti izliyoruz. Binlerce, on binlerce kadın, çoluk, çocuk, insan öldü. Aynı şekilde binalar, bütün her şey yandı, yıkıldı, ortalık alt üst oldu. Büyük bir virane oldu. Peki ne oldu da bir haftanın içerisinde efendim Suriye'de herhangi bir savaş olmadan, ciddi bir savaş olmadan bu yönetim düştü? Bunu hiç düşünüyor musunuz? Ve bu Lübnan ve özellikle Gazze Savaşı'nda Filistin halkının çektiği eziyetlerde hava raporu verir gibi her gün televizyonlarda 100 tane çocuk öldü, 50 tane insan öldü, 200 kişi bombardımanda öldü diye haberler duyardık, değil mi? Peki bu savaşta, bu bir haftalık savaşta kaç kişi öldüğüne dair siz bir medya mensubusunuz. Bir şey duydunuz mu?
Hayır.
Ben okumadım. Peki binalar yıkıldı mı yıkılmadı mı?
Yok, duymadık.
Onu da göremedik.
Bir yıkım da olmadı. Demek ki burada bir başka unsur var. Bu unsur nedir? Bu Orta Doğu'da çeşitli çatışmalar içerisinde bir nevi vesayet savaşı yürüten büyük devletlerin bir anlaşması ve bu bölge ülkeleriyle birlikte Suriye yönetiminin de içinde bulunduğu bir anlaşma gerçekleşti ve bu anlaşmaya göre Esad barışçı bir metotla ama güya savaşla devrilerek rejimi çöktü. Ben bundan bu sonucu çıkarıyorum. Ve hiç savaşmadan Şam'a geldiler. Peki burada aynı zamanda Suriye'deki establishment'e de ben saygı duyuyorum. Eğer bir savaş olmuş olsaydı Humus, Hama, diğer kentler ve Şam yanıp yıkılacaktı. Binlerce insan da ölecekti herhalde. Bu noktada bu gerçekleşmeden bir değişim meydana geldi. Şimdi bundan sonra ne olacak meselesini herkes soruyor. Peki biz bununla ilgili ciddi bir yorum yapabilir miyiz? Mesela neden söylüyorum ben size bunu ciddi bir yorum yapabilir miyiz diye. Bugüne kadar bütün devletlerin terör örgütü olarak tanımladığı HTŞ makbul bir örgüt haline geldi. Öyle mi? Öyle. Peki bu çerçevede bu devletlerin ben artık terör diye tanımladıkları bir örgütü ya da terörün tanımlamasına saygı duyabilir miyim? Bir anda terörcü iyi bir insan durumuna dönüşebiliyorsa eğer, bu çerçevede bütün bu tanımlamalar da erozyona uğruyor demektir ve ciddi bir şekilde bunların irdelenmesi gerekiyor. Peki bütün bunlar olurken şimdi yeni düzende HTŞ çeşitli örgütlerden oluşuyor. Aynı şekilde Özgür Suriye Ordusu var. Türkiye ile de iyi ilişkileri var. Bunlar var. Peki şimdi bunların ilişkileri nasıl olacak? Bir de ne isterse olsun bir ordu var. Suriye ordusu var. Şimdi unutmayın ki Irak'taki operasyondan sonra, Amerika'nın işgalinden sonra Suriye ordusu dağıldı, Irak ordusu dağıldı. Bu Irak ordusunun dağıtılmasından sonra bu ordunun içinde bulunan bir kısım unsurlar neyi oluşturdu? IŞİD'i oluşturdu. Şimdi Suriye ordusu bu çerçevede alt üst olursa bu ordunun içinde bulunan subaylar, diğerleri, bu ordunun etrafında bulunan insanlar ki bunların hepsinin savaş geleneği vardır. Ve hiç unutmayın ki, ben hiç unutmam bunu, İsrail'i bir savaşta yenen tek Arap ülkesi Suriye'dir. Böyle bir gelenekleri de var bu insanların. Peki ondan sonra bunlar bu şekilde Irak'taki gibi olursa bunun arkası ne olur?
Bunun arkası ne olur? Dolayısıyla şimdi bu geçiş aşamasından sonra nasıl bir yönetim oluşacağı ve bu yönetimin nereye dayanacağı çok önemlidir.
Sizin tahmininiz de Sayın Başkan, yani bu Sayın Başkan çok özür dilerim.
Burada bir başka örnek var. Aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri, efendim,
Sizin tahmininiz de yani bu yeni dönemde Irak'ta Amerika'nın kontrolünde İsrail güdümlü bir Suriye yönetimi mi bekliyorsunuz?
şimdi ben bir şey söyleyeyim. Bu olaydan sonra İsrail Suriye'nin topraklarına girdi ve işgal etti. Bu işgal kalıcı mı olacak? Elbette. Buna itiraz eden oldu mu? Ben soruyorum. Ya Amerika Birleşik Devletleri o toprak bütünlüğü ilkesini savunan insanlardan herhangi birinden ya nedir senin yaptığın diye bir uyarı noktası geldi mi? Şimdi İsrail'in eli rahatladı. Türk basınında da yansıdı. Ben yabancı bası kaynaklardan da okudum. Özellikle Netanyahu bu işten çok memnun oldu. Çok memnun oldu. Ve böylece o bölgede kendi güvenliği açısından önemli bir nokta oluşturdu. Şimdi genellikle Türkiye'de bir Davut koridorundan bahsedilir. Yani Lübnan'dan uzayıp Suriye'nin ortasından geçip ta şeye kadar giden bir Davut koridoru. Şimdi bu Davut koridorunda bir engel Suriye'ydi. Bu da kalktığına göre şimdi kim olacak? İsrail'e karşı tek bir kurşun atmayan insanlar yönetime geldiğinde bu hadisede bir taraf olan Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'nın desteğiyle yönetime geldiğinde o bölgede nasıl bir hadise bekler bizi? Ve unutmayalım ki Cüneyt Bey, Afganistan'da da büyük ölçüde bu Taliban'ı ilk baştan besleyen ve yaradan Amerika Birleşik Devletleri. IŞİD'i de besleyen ve yaradan Amerika Birleşik Devletleri. Sonra başına bela oldular ve en nihayet oradan çekilmek zorunda kaldılar ve Taliban'a da bütün Afganistan'ı sundular. Bu Afganistan'da yönetime gelen Taliban ne dediydi ilkten? Biz kimsenin yaşam tarzına karışmayacak. Biz şöyle yapmayacağız, böyle yapmayacağız diye beyanatlar yaptılar. Geldikten sonra ne yaptılar? Kadınlara, genç kızlara, bütün öğrencilere inanılmaz yasaklar koyup farklı bir metodu getirdiler mi kendi ideolojik formasyonlarına bağlı olarak? Getirdiler. Şimdi HTŞ'nin lideri diyor ki biz kimsenin yaşam tarzına karışmayacağız. Çok memnun oldum bu lakırdıyı duyduğumda. Ama bu acaba Afganistan'da Taliban'ın söylediği gibi mi olacak?
Bu endişeyi taşımak meşru değil mi? Meşrudur. Demek ki bizim büyük ölçüde düşünmemiz gereken ana nokta bir tanesi budur. Diğeri nedir? Sayın Biden, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı bir açıklama yaptı. Çok büyük memnuniyet beyan etti bu efendim Suriye'deki pozisyondan. Ama aynı zamanda bir şey de söyledi Sayın Biden. Biz Suriye demokratik güçleriyle de çalışmaya ve onları desteklemeye devam edeceğiz. Hani bu çerçevede efendime söyleyeyim biz teröristten devleti kurdurmayık bilmem ne sözlerin oldu. Demek ki o da orada bir vakka olarak bulunacak. Peki bunun bu şekilde bulunması Suriye ilişkilerinde nasıl bir şey yapacak? Şimdi Türkiye'deki Suriyelilerin geri dönüşü konusunda bir kapı açıldı deniyor. Doğru. İnşallah bu da gerçekleşir. Peki bu geri dönüşü teşvik ederken aynı zamanda ne olacak? Suriye'deki yeni dönemde Türkiye'de de bulunan çok büyük sayıda Suriyeli geri döndüğü zaman Suriye siyasal yaşamında Özgür Suriye Ordusu gibi bir güç ki Türkiye büyük ölçüde destekliyor bunu, bir başka taban bulmuş olacak. Peki HTŞ oluşturan bu kimisi cihatçı örgütler bunu nasıl karşılayacak? Bu yeni gerilimleri mi yaratacak? Buna bağlı olarak bunların yönetimi eğer Esad deniyor tek başına. Tek başına mı çarpıştı Esad yani 13 senedir? Onu destekleyen bir de halk kitlesi vardı. Onu destekleyen o halk kitlesi ne olacak? Bunlar da mı dışlanacak? O zaman bir başka dikta mı gelecek Suriye halkının başına? Peki bütün bunlardan ayrı olarak diğer bir başka unsur daha var. Bu da çok önemlidir. Suriye'nin toprak bütünlüğü nasıl korunacak? Bu çok önemli bir ilkedir. Ve kesinlikle söylüyorum, Suriye'de yeni sınırlar, yeni haritalar çizilecek. Yani Orta Doğu'da yeni haritalar çizilecek sözünü duyduğumda tüylerim tiken tiken oldu. Çünkü bu Türkiye'ye de bize de negatif etki edebilecek bir kısım gelişmelere kapı aralamak demektir.
Evet.
Önemli olan Türkiye'nin toprak bütünlüğüdür. Önemli olan Kıbrıs'ın toprak bütünlüğüdür. Ve bu çerçevede adil ve demokratik çözümlerdir önemli olan. Sözün hülasası Cüneyt Bey, Atatürk'ün işaret ettiği demokratik, laik bir devlet yapısı kurumsallaşmazsa Orta Doğu'da işler her zaman karışık olacaktır.
Evet, ne yazık ki öyle.
Esas olan Orta Doğu halklarının demokratik, laik, kurumsal bir devlet yapısına kavuşmabilme imkanıdır. Bu çerçevedeki pozisyon budur. Yani şimdi kusura bakmayın, herkes dikta yıkıldı, dikta yıkıldı diye konuşur. Doğrudur. Baskıcı bir rejim idi Esad'ın rejimi. Ama kusura bakmayın, yani özgürlük timsali midir Körfez ülkelerindeki ülkeler, yönetimleri? Onlar mı demokratiktir? Ha? Hangisi demokratiktir? Sorarım size. Dolayısıyla bütün bunları konuşurken çok dikkatli olmamız lazım. Önemli olan ekonomide güçlü bir ekonomiye sahip olmamız lazım. Artık bu nettir. Türkiye'de ve Kıbrıs'ta güçlü bir ekonomiye sahip olmamız gerekir. Yalnız bu yetmez. Aynı zamanda bu ekonomik yapı içerisinde sosyal adaletin öne çıkması gerekir. Bu da yetmez. Aynı zamanda demokratik hukuk devleti çerçevesindeki kurumsallaşmanın ve demokratik özgürleşmenin önünü açmamız gerekiyor. Bir ülkenin güvenliğini sağlayacak, birliğini ve bütünlüğünü sağlayacak en temel üç başlık budur. Ekonomi, demokratik hukuk devleti ilkeleri, sosyal adalet ve laiklik. Bu dört başlık bir ülkenin farklı görüşleri, farklı dini inançları, farklı yaşam tarzları olan bütün insanlarını bir anayasal bir sözleşme, toplumsal bir sözleşme olan anayasal düzen çerçevesinde bir arada tutacak en önemli temeldir. Bunu biz öne almamız lazım. Bu Suriye'deki hadiseler demokratik rejimimizi, kurumsal yapımızı ne kadar güçlendirmemiz gerektiğini, ekonomik yapımızdaki bunalımları aşmanın ne kadar önemli olduğunu, sosyal adaletin ne kadar ciddi olduğunu bize göstermektedir. Dolayısıyla bütün bunları öncelikle düşünmemiz gerekiyor kanısındayım. Ve buna bağlı olarak daha fazla kan akmasın Orta Doğu'da diye düşünüyorum. Şimdi Suriye'deki Esad rejimi bitti. Peki İsrail'in yaptıkları yanına mı kaldı şimdi? Hiç kimse bunu getirmiyordu değil mi gündeme? Bu konuşuluyor mu? İsrail'deki Netanyahu yönetimi kaptı, yuttu, yıktı, vurdu, kırdı, yaktı, öldürdü. Bütün bunlar hepsi yanına kaldı. Ve biz sınırların Orta Doğu'da yeniden çizileceğini mi konuşuyoruz? Yani bütün Filistin'i, Gazze'yi de mi alacak? Lübnan'da işgal ettiği yerleri de mi alacak? Şimdi bu çerçevede Golan Tepelerinde girdiği Suriye topraklarını da mı hep kendine bağlayacak? Kudüs'ü bağladığı gibi.
Şimdi dolayısıyla bu sınırlar yeniden çizilecek söyleminden ben hayret ediyorum. Kıbrıs'ta ile Türkiye'de bu kadar rağbet gösterilmesine. Yani bazısı düşünüyor, komşuda bir şey bize de düşer. Bize de herhalde bu çerçevede bir şeyler düşecek. Yok, sınırlarımızın tartışılmazlığı yeni bir takım hevesler taşımazsak eğer tartışmasız bir hale getiririz sınırlarımızın güvenliğini ve toplumumuzun emniyetini. Bunları söylemek isterim Cüneyt Bey.
Hocam çok teşekkür ederim. Ferdi Bey, değerli görüşleriniz için çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Ferdi Sabit Soyer önemli tespitlerde bulundu. Özellikle haritanın değişmesinin ne kadar tehlikeli bir söylem olduğunu dile getirdi. Üstelik bu değişecek haritayı değiştirecek olan egemen güçlerin nasıl bir harita var kafalarında. O haritada herhalde bizim faydamıza, bizim hayrımıza bir harita değil. Dolayısıyla yeni döneme ilişkin kaygılarını dile getirdi. Evet, Ada TV'de yayınlarımız devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin lütfen.
Ada TV hafta içi gündüz kuşağıyla yine öncü yine iddialı. Hafta içi her gün Nupelda Karabuğday'ın sunumuyla Günaydın Ada.
Bereket, sağlık, mutluluk, huzur.